Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Akrabalara, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Allah Celle Celaluhu kibirli olan kimseleri malıyla, mülküyle, namıyla, adıyla, ilmiyle, makamıyla övünen kimseleri sevmez. Aziz müminler, asla kibirlik göstermeyeceğiz. Karşımızdaki kim olursa olsun, komşumuz kim olursa olsun, ister bizden düşük olsun, maddi olarak, makam olarak, mevki olarak, ilim olarak ne olursa olsun, asla kibirli davranmayacağız. Bilgimizle, paramızla, malımızla asla övünmeyeceğiz kıymetli müminler. Onu bize verenin Allah Celle Celaluhu olduğunu biliyoruz. Onu bize veren Allah Celle Celaluhu bir gün onu bizden alabilir. Bunu da çok iyi biliyoruz aziz müminler.